Herkese selam. Borsacıdede dünkü videomuzda aldı kalemi dergiyi eline ve YDF'yi gösterdi. YDF'nin ne olduğunu anlattı tek tek. Bu videomuzda YDF'ye uygun bir hisse senedi bulmaya çalışacağız. Ayrıca YDF'yi bu şekilde daha iyi anlayacağız ve akılda kalan tüm sorular da giderilmiş olacak arkadaşlar. Hepiniz borsa ekranına hoş geldiniz. Şimdi dün ne anlatmıştı Borsacıdede? Önce onu bir hatırlayalım. Bir de Borsacı Dede'ye hep YDF soruyoruz. YDF nedir, YDF nedir dede açıklıyor, açıklıyor. İnsanlar bu YDF meselesini bir türlü anlamıyor. Ben en son çıktım.
Cebindeki hazır para yedek demek.
Dergiyi gösterdim. Dedim ki bak dergi bu.
Hı.
Dede buradan bakıyor dedim. Dede şimdi bize canlı olarak YDF'ye bakacak ve ya tabii örnek olarak nasıl baktığını gösterecek.
Ha. Tabii tabii. Örnek olarak mesela şimdi şurada ödenmiş sermaye yazar.
Evet.
Burada yedekler yazar.
Şöyle kalem de öyle.
Ha. İkinci sırada burada piyasa değeri yazar. Ondan sonra piyasa değeri, yedekler bak burada. Benim dediğim zaman hisselerin mesela yedekleri diyelim ki 10 milyon, piyasa değeri 2 milyon.
Evet.
Ya balıklama atlayın diyorum hani. Çünkü cebindeki para kadar şirketin değeri yok diyorum. Ondan sonra ne yapıyor? Bir de şurada şey karıştırıyorlar. Mesela buradaki şey var, borçhanesi var.
Hı hı.
Karşı sayfada borçhanesi eksi ise şirket borçsuzdu. Fazladan parası vardır. Borçsuzsa. Ama borç şey ise, borçluysa burada eksi göstermez, artı gösterir. Bu ikinci sayfada.
Evet.
Burada. Ondan sonra şurada da zaten şeyler, seneli primini gösterir. Aşırı prim yapmışsa, şişmişse, balon olmuşsa asla kağıtları almayın. Çünkü şey ne diyordu? Sasası olanın tasası olmaz diyordu 200 liralardayken. Şirket sahibi benim hissem bu kadar etmez diyor. Hektaş 55-56 liraydı. Kağıt diyordu 180 olacak diyordu o çanakçı çölmekçiler. Ben de diyordum ki bunlar bende var. Ben satıyorum, sakın almayın. Balon oldu, balon oldu. Hektaş kaç para? 12-13 lira ya.
Evet.
Ya burada düşmez, gitmez, gelmez. Bir sene onu götürürler, bir sene onu götürürler.
Şimdi burada YDF'yi bakarken YDF ile neyi kıyaslıyorsun?
YDF ile bedava verme potansiyeli olur.
Şeyi yani şirketin ödenmiş sermayesini kıyaslıyor musun?
Ha şirketin. Tabii. Mesela şeyde ha piyasa değerini de kıyaslarsan da şey bedelsini engellemez piyasa değeri.
Piyasa değerini mi kıyaslıyorsun?
Piyasa değeri başka. Yedeklerinin fazla olması, şirketin sermayesinin küçük olması Fazla mesela Ege'nin 720 tane verme potansiyeli var Ege'nin.
Sen şimdi seçerken
Tabii.
Yedekleri fazla olacak,
Yedekler fazla olacak, borcu az olacak, ondan sonra kar marjı yüksek olacak.
ödenmiş sermayesi de düşük olacak.
Yani ödenmiş sermayesi düşük olacak. Ondan sonra kar marjı da yüksek olacak. Mesela bazı şirkette %5 ile %2,5'la bizim şey vardı, Nasaş vardı. Bizim bir arkadaş o girdi mi borsaya Nasaş tavan olurdu. Ben de dedim ki arkadaşım Nasaş şehirden alüminyum getirecek, burada eritecek, bunun ışık parasını, cereyan parasını karşılayamaz dedim. Sen bundan çık, en azından birazını çık dedim. Şu kağıttan al. Koç'un kağıtlarını önerdim, Sabancı'nın kağıtları. O zaman çok düşüktü sermayeler. Yani benim dediğim de o 20 sene, 25 sene önce, 30 sene önce çok düşüktü sermayesi. Mesela Aselsan'ın sermayesi 10 milyonlu kağıdı 3 liraydı. Bugün sermayesi 4 kat milyon kağıt 50-60 lira. Yani borsa verdiği yavru şeyler saymıyorum. Temettüler saymıyorum.
Şeyde yedeklerde piyasa değerinden fazla olanı bulabilirsen öyle bulmaya çalışırsın.
Şeyler saymıyorum. Tercih edilir. Tabii ama şimdi o kadar kalmadı.
Doğru.
Çünkü şirkette şey yaptı, prim yaptı. O kadar kalmadı.
Ama bulursan odur yani.
Bulursan tabii, bulursan olur. Bir de yedeklerin şu avantajı var. Bedelsiz verme potansiyeli yüksek. Mesela büyük sermaye 1-2 verir bedelsiz veya %50 verir ama küçük sermaye 1'e 100 verir, 1'e 1000 verir. Ondan sonra mesela Merkez Bankası'nın 1'e 1000 verdiğini biliyorum. Bir taneye 1000 tane, yani 1000 lotun 1 milyon lot oldu.
Öncelikle bize gelen sorularda derginin adı soruluyordu. Derginin adı Ekonomist dergisi arkadaşlar. Çeşitli dergi satan yerlerde bulabilirsiniz bu dergiyi. Tabii ki burada YDF'yi ben size dergi olmadan da nasıl hesaplayabileceğinizi, bilançoda nasıl görebileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde. Şu şekilde ben daha önce bir çalışma yaptım. Burada ulaştırma hisselerine baktığımız zaman tabii ki burada yedekler toplamı görüyoruz. Piyasa değerini görüyoruz ve ödenmiş sermayeyi görüyoruz. Burada ödenmiş sermayenin altında 1000 TL yazıyor. Piyasa değeri 1000 TL. Hepsinde 1000 TL yazıyor ama yedeklerde yazmıyor. Burada bir kafa karışıklığı oluyor. Acaba burada 3 sıfır var mıydı yok muydu? Burada da aynı şekilde 1000 TL arkadaşlar. 3 sıfır var. Bunun sebebini birazdan biz kendimiz bulmaya çalışacağız diyorum ya. Yani hesaplamayı kendimiz yapacağız. YDF'nin hesaplamasını. Baktığımız zaman şurada tabii ki yedekleri bir şeyle kıyaslamamız gerekiyor. Yedeği fazla olan hisseyi bulmaya çalışıyoruz. Orada asıl ilk baktığımız şey bu YDF'de. Yedeği fazla ama neye göre fazla? Yani bir şeye göre fazla olması lazım. İşte burada da bizim bakacağımız şey Piyasa değerine göre fazla olan, yani hemen sağ tarafındaki sütuna bakacağız. Piyasa değerine göre fazla olanını bulacağız. Burada baktığımız zaman GSD Denizcilik'in yedeğinin 1 milyar 732 milyon olduğunu ama piyasa değerinin 1 milyar 485 milyon olduğunu görüyoruz. Yani GSD Denizcilik'in yedeği piyasa değerinden daha, daha fazla. Dolayısıyla biz bunun yedeğinin, GSD Denizcilik'in yedeğinin fazla olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki burada bir de ödenmiş sermayesi var. Ödenmiş sermayesi de son videoda da söyledik. Önceden biz ödenmiş sermayesi düşük olan hisseyi tabii ki tercih ediyoruz. Burada eskiden 200 milyonun altındaki hisseler ödenmiş sermaye düşük kabul edilirken artık dede 600 milyonun altındaki hisselerin de ödenmiş sermayesinin düşük olarak kabul edilebileceğini söyledi. Dolayısıyla burada 150 milyonluk bir ödenmiş sermayesi var. Dolayısıyla GSD Denizcilik'in ödenmiş sermayesi de düşük. Yani GSD Denizcilik iki kritere de uymuş oldu. Onun dışında borcunun az olması gerektiğini söylemişti. Dede borçluluğuna bakacağız ve primli olmaması gerektiğini söylemişti ve karlı olması gerektiğini de söylemişti. Yine şurada baktığımız zaman daha detaylı da bakacağız. Son 12 ayda çok da fazla yatırımcısına GSD Denizcilik'in şu sütunda görüyoruz, kazandırmadığını görüyoruz. Yıllık bazda %43 kazandırmış. Detaylı bir şekilde bakacağız arkadaşlar. Şeyine de, borçlarına da aynı şekilde bakacağız. Burada net borç bölümünde GSD Denizcilik'in eksi gözüküyor. Net borçlarının da eksi gözüküyor. Tabii ki eksi gözüktüğü zaman dede <clears throat> borcun az olduğunu söylemişti. Artı gözükürse borç olduğunu söylemişti. Öncelikle YDF nedir tam olarak bunu bir açıklamak istiyorum arkadaşlar. Kimisi defter değeri de aynı şeyi gösteriyor diyor ama birebir aynı şeyi göstermiyor arkadaşlar. YDF dediğimiz şey hisse bedelsiz sermaye artırımı potansiyelini gösteriyor. Bununla ne ilişkisi var bedelsiz sermaye potansiyeliyle? Şirketler bedelsiz sermaye artırımı yaptıkları zaman bir yerden bir para kullanmaları gerekiyor. Bu sermaye artırımı için bir yerden bir paraya ihtiyaçları var. O parayı kullanacaklar. Normal hisse senedi alanlardan para toplamıyorlar bedelli de olduğu gibi. Bedelsiz de işte Kullanacakları para burası arkadaşlar. Mesela GSD'nin 1 milyar 732 milyonluk kenarda parası var. Bu parayı isterse bu hisse senedi bedelsiz sermayede kullanır, isterse temettüde de kullanabilir. Dolayısıyla böyle bir para var. Bu para, kenardaki para ne kadar fazlaysa piyasa değerine göre bu hisse senedi o kadar ucuz anlamına geliyor ve bedelsiz verme potansiyelini gösteriyor. Şimdi söylediğim gibi bunu biz kendimiz de bulabiliriz dedim. İlla dergiye bakmanız gerekmez. Şimdi kamu aydınlatma platformu var. Oraya GSDDE yani kodunu yazıp KAP diye yazıp arattığınız zaman arkadaşlar bu sayfaya ulaşırsınız. KAP'ın sayfasına bu hisse senetleriyle ilgili bütün haberler önce buraya gelir. Burası devletin resmi internet sitesidir arkadaşlar. Burada finansal bilgiler bölümüne tıkladığımız zaman buradaki bilançoların tamamını görüyoruz. Bu bilançolarda tabii ki GSD'ye bakıyoruz biz şu anda. GSD Denizcilik'in bilançosuna bakıyoruz. Baktığımız zaman ana ortaklığa ait öz kaynak var. Ana ortaklığa ait öz kaynakta 1 milyar 882 milyonluk bir ana ortaklığa ait öz kaynak görüyoruz. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Hesap makinesini de alıyoruz elimize. 150 milyonda bunun şeyi vardı, ödenmiş sermayesi vardı. İşte ana ortaklığa ait öz kaynaktan ödenmiş sermayeyi çıkarttığımız zaman çıkan sonuç bize YDF'yi veriyor. Yani bilanço açıklanır açıklanmaz siz YDF'yi aslında hesaplayabilirsiniz. Burada dergi 15 güne bir basılıyor. Ondan sonra ayrıca bakalım bu rakamı hemen hatırlayalım arkadaşlar. Böyle bir sonuç elde ettik. Yani ana ortaklığa ait öz kaynaklan ödenmiş sermayeyi çıkarttık. 1 milyar 732 milyon 920 sonucunu çıkarttık. Burada baktığınız zaman GSD'nin de aynı 1 milyar 732 milyon 920 sonucuna ulaşırsınız. Dolayısıyla 3-0 meselesi de ortadan kalkmış oluyor. Gerçekten 3-0 koyarak hesap ediyoruz biz burada. Şimdi tabii ki ayrıca ben bu hesabı da yapmak istemiyorum, yine de ücretsiz bakmak istiyorum derseniz bedelsizhisse.com bizim kanalımızın internet sitesi. Buraya girebilirsiniz arkadaşlar. Burada haftalık yorumlar da var. İşte bedelsiz potansiyeli, bedelli, bedelsiz nedir? Onun dışında ayrıca bedelsiz temettü ile ilgili tablolar da var. Burada toplam yedeklere tıkladığınız zaman bu tabloları görebilirsiniz. Tabloların tamamını yansıtmıyor ama sadece yedekler bölümüne buradan bakabilirsiniz.
Hisse senedine daha detaylı bakalım. GSD Denizcilik ne iş yapar diye baktığımız zaman arkadaşlar, GSD Denizcilik bir defa denizcilik işi yapıyor. Gemi filoları var. Bu gemi filolarıyla kuru yük taşımacılığı yapıyor. Tabii ki ben daha önce de bu hisse senedinden bahsetmiştim arkadaşlar. Ben daha önce bahsettiğimde bu hisse senedi 7 lira seviyelerindeydi. Ondan sonra bir 13 lirayı bu hisse senedi gördü. Bu hisse senedi son dönemlerde zarar açıkladı. Bu zarar açıklamasının sebebi de geçtiğimiz yıl, yani 2023 yılında ABD Merkez Bankası'nın faiz artırımlarıdır. Ama ABD Merkez Bankası artık faiz artırmayı bıraktı ve faiz indirim beklentisi var. Şimdi beklentiye baktığımız zaman ne zaman var diye 7. ayda bir defa en fazla medyan beklenti 5.25-5.50 iken arkadaşlar ABD faiz beklentisi 9. ayda 5-5.25'e düşüyor. Yani burada bir faiz indirim beklentisi var 9. ayda 2024'te. İşte bu faiz indirim beklentisi arkadaşlar tabii ki dünya ticaretini daha hızlandıracaktır ve bu dünya ticaretinin hızlanması da bu denizcilik işine pozitif yansıyacaktır. Denizcilik grafiğine baktığımız zaman aylık bazda şöyle yükselen bir grafik görüyoruz. Hisse senedinin detaylarına baktığımız zaman grafik anlamda burada 5 günlük ve 50 günlük, 21 günlük hareketli ortalamanın altında olduğunu ve hisse senedinin sattı olduğunu görüyoruz. Ama aşırı satım bölgesine de çok yaklaşmış arkadaşlar. Şuraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Şu alttaki yeşil bölüm aşırı satım bölgesi. Buraya hisse senedi çarptığı zaman mesela şurada çarpmış. Ne zaman çarpmış? 24.05.2023'te çarpmış hisse senedi 5 liradan arkadaşlar 11 liraya gitmiş. Daha sonra mesela şurada ayın 12. ayın 2023'te 25.12.2023'te çarpmış. Hisse senedi 7 liradan arkadaşlar 13 liraya gitmiş. Şu anda da oraya yaklaşmış durumda. Yani biraz daha hisse senedi satış yese aşırı satım bölgesine çarpar ve ondan sonra tekrar yukarı yönlü tepki beklenir hisse senedinde. Detaylarına baktığımız zaman ise zarar açıkladığı için hisse senedin, ama şunu da söyleyeyim, nette zarar açıklamış. Yani esas faaliyet karında bir zarar yok. Onu ayrıca inceleyeceğiz arkadaşlar. Burada nette zarar, herkes nete bakıyor. Ama asıl olan şeyin esas faaliyet karı olduğunu daha önceki videolarımızda ifade etmiştik. Şimdi ödenmiş sermayesi 150 milyon.
Hisse senedinin ve burada defter değerine sizin dikkatinizi çekmek istiyorum. Hisse senedi defter değeri 12 lira. 12.55 kuruş. Hisse senedi kaç lira? 9 lira. Yani bu hisse senedi ben dese ki borsadan çıkıyorum, koddan çıkıyorum, yatırımcılara lotlarına göre parasını dağıtacağım dese, sizin de diyelim ki bir lot hisseniz var, şu anda satsanız borsada 9 liraya satarsınız ama bu hisse koddan çıkmak istese size vereceği para 12 liradır. 12.55 kuruştur arkadaşlar. Dolayısıyla bunun ne kadar ucuz bir hisse olduğunu buradan da anlayabiliriz. Hisse senedinin detaylarına baktığımız zaman, özet raporuna baktığımız zaman bir şey dikkatinizi çekiyor mu bilmiyorum. Burada bir defa nette zarar var. Zarar azalmış, yani 2023'te daha fazla bir zarar açıklarken 2024'ün 3. ayda daha az bir zarar açıklamış ama zarar açıklamasına rağmen çarpanların pozitif olduğunu görüyorsunuz. Zarar açıklamasına rağmen çarpanların pozitif olduğunu görüyorsunuz. Yani direkt bilançoyu okuyayım, ha bu GSD zarar açıkladı diyor, sayfayı kapatıyor. Ama detaylarına çok da fazla bakmıyor arkadaşlar. Hisse senedinin şirket bildirgelerine bir bakalım. GSD Holding'e ait arkadaşlar, bu eski Başbakanımız Mesut Yılmaz var. Onun kardeşlerine ait bir şirkettir arkadaşlar. Karnesine baktığımız zaman burada görüyorsunuz karlılığını iyi olduğunu, son derece büyümesinin iyi olduğunu, borçluluğunun çok iyi olduğunu görüyoruz. Yani dedenin kriterleri neydi? Bir, ödenmiş sermayesi düşük olacak. YDF'si piyasa değerinden yüksek olacak, borçlu olmayacak ve karlı olacak. Dolayısıyla bu hisse aslında bu kriterlerin tamamını da uyuyor arkadaşlar. Takas analizine bakalım. Ayrıca hisse senedinin ICBC'de olduğunu görüyoruz en fazla ve ICBC'nin alım yaptığını görüyoruz. Hem günlük bazda, haftalık bazda, 3 aylık bazda. Daha önce söyledim. Burada en başta görülen 5 hisse senedinde eğer alım varsa hisseye para girişi var anlamına geliyor. Burada garantide de bir satış görüyoruz ama garantiden de sürekli. Bu hisseler genelde patronların hisseleri buralarda oluyor. Buralarda bir yükseliş, pozitiflik varsa patronlar acaba hisse mi alıyor şeklinde yorumlanıyor. Çıkış varsa da hisse satıyor şeklinde yorumlanıyor. Toplam en son mesela haftalık bazda 5 tanesinden bir tanesinde satış varken diğerlerinde alış olduğunu görüyoruz. Tabii ki günlük bazda hisse senedini kim almış? Bakalım, İş Yatırım'ın aldığını görüyoruz. Haftalık bazda kim almış? Gedik Yatırım Marbaş'ın aldığını görüyoruz. 3 aylık bazda Ak Yatırım'ı almış yine. 3 aylık bazda ise A1 Kapital'in aldığını görüyoruz arkadaşlar. Hisse senedi ile ilgili fon pozisyonlarına baktığımız zaman ise iki tane fonun hisse senedinde pozisyon aldığını Hem zarar açıklamışı diyoruz hem karlılığı iyi diyoruz. Burada bir kafa karışıklığı mı var? Açıklayalım arkadaşlar. Şu şekilde baktığınız zaman burada ben bilançoda asıl olanın esas faaliyet karı olduğunu, net karın yanıltıcı olabileceğini, çünkü net karda çeyreklik bazda bir kerelik bir ödemesi olabilir, bir vergi borcu olabilir, bir yatırımı olabilir. Bundan dolayı hisse senedi zarar açıklayabilir ama asıl olan burada esas faaliyet karıdır. Şimdi GSD'nin esas faaliyet karına baktığımız zaman 2023 6. ayda bir dip yaptığını görüyoruz. Ama ondan sonra böyle düzenli bir şekilde esas faaliyet karında bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Tıpkı ne gibi arkadaşlar? Burada Baltık Kuru Yük Endeksindeki denizcilik işinin pozitife gitmesi gibi. Sonuç olarak GSD denizcilik hissesinin arkadaşlar yedekleri piyasa değerinden fazla, öte taraftan ödenmiş sermayesi düşük, borcu az ve önümüzdeki süreçte de burada hem Baltık Kuru Yük Endeksindeki pozitifliği görüyorsunuz. Öte taraftan bir beklenti var. Yani ABD Merkez Bankası'nın faiz indirim beklentisi var. Bu indirimle birlikte dünya ticaretinin hızlanması bekleniyor ve bunun da en fazla yarayacağı sektörlerden bir tanesi taşıma ve denizcilik sektörü olacaktır arkadaşlar. Tabii ki bu hisse senedini tercih edecek arkadaşım bir defa uzun vadede bunu düşünmesi gerekir. Yani ben bu hisse senedini neden aldım? Bu hisse senedi ABD'de faiz indirimi olacak. Bu dünya ticaretini pozitif etkileyecek ve bu bilançolara pozitif yansıyacak. Bu hikaye satın alınıyor. Aslında satın alınan GSD denizcilik hissesinde budur. Yani bunu eliniz satma tuşuna gideceği zaman, biraz düştüğü zaman bunu bir düşünmek gerekiyor. Bunları görmeden birazcık işte aldınız, 3 gün sonra sıkıldınız, birazcık hisse senedi aşağı geldi, ben bunu satayım derseniz tabii ki zarar edebilirsiniz. Ama şurada hisse senedi bir defa zirvesi olan 13 liraya gitmiş daha önce. 9 liradan 13 liraya tekrar en azından bir %50 yapma potansiyeli var kısa dönem için. Uzun dönem için ise beklentimiz olan bu ABD faiz indirimi gerçekleşirse bir yıllık süre içerisinde bunun gerçekleşmesi ve bunun yansımaları tamamlanacaktır. O zaman GSD'nin çok çok daha iyi noktalara gelebileceğini düşünüyorum. Arkadaşlar burada tabii ki bedelsiz ne işe yarıyor? Hani bedelsiz olunca bir hisse senedi fiyatı da düşüyor. İşte %100 bedelsiz yaptı diyelim. 10 liraydı hisse senedinin fiyatı, 5 liraya düşüyor. Ne anlamı var diyen arkadaşlara da kısaca şöyle bir cevap vermek istiyorum arkadaşlar. Geçmiş performanslara baktığımız zaman bir hisse senedi bedelsiz açıklayacağı zaman, o ortaya çıktığı andan itibaren, o duyulmaya başladığı andan itibaren, hele de biraz fazla bedelsiz açıklıyorsa, böyle bir %700, 800, 1000 açıklıyorsa çok çok fazla agresif şekilde yukarı yönlü hareket ettiğini biliyoruz. Tabii ki diyelim ki %100 bir bedelsiz yaptı. Hissenin değeri de 10 liraydı. Evet, ertesi gün hissenin değeri 5 lira oluyor. Totalde paramız değişmiyor ama bir psikolojik olarak insanlar kafasında bir defa demiş ki bu hisse 10 lira, oraya bir gidecek diye düşünüyorlar. Yani oradaki 100 şeyin ödenmiş sermayesinin artması falan düşünülmüyor. Bu hisse senedi bölündü. Bu hisse senedinin lot sayısı arttı. Buna kimse bakmıyor. Ya bu hisse 10 liradan 5 liraya düşmüş diyor. 10 liraya tekrar gider psikolojisi oluyor, bu bir. İkincisi de bizim elimizde diyelim ki 1000 lot hissemiz var. Bu 1000 lotumuz 2000 lot oluyor. Ama patronun elinde 100 milyon lot hissesi var. Patronun 200 milyon lot oluyor hissesi. Şimdi adam o işte 200 milyonluk hisseyi 5 lirada tutmuyor. Ne yapıyor? 25 liraya çakıyor o hisseyi. Ama bir günde iki günde değil. Belli bir zaman dilimi içerisinde bu meydana geliyor. Bu işte tabii ki sabırlı olanlar kazanıyor. Sabırsızlar kaybediyor. Borsa sabırlı insanlardan sabırsız insanlara bir para transfer edilen yerdir diyerek büyük bir borsacının, Warren Buffett sanıyorum, onun sözüyle videoyu noktalamış olalım arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum.